Cehennemden kurtulabilecek miyim? Mısır evliyasından Fahr-ül Farisî hazretlerine talebesinden biri gelip, "Efendim, ben bir şeyden çok korkuyorum" diye arz edince sordu. "Hayırdır evladım, neden korkuyorsun?" "Ahirette cehennemden kurtulabilecek miyim acaba? Bunu düşünüp çok korkuyorum hocam." "İnşallah kurtuluruz oğlum." "İnşallah efendim, ama nasıl?" Buyurdu ki, "Ümidimiz odur ki oğul, büyükler bize sahip çıkar ve şefaat ederler de inşallah kurtuluruz." "Ya sahip çıkmazlarsa efendim?" "Merak etme oğlum. Biz bugün onlara sahip çıkarsak onlar da o gün bize sahip çıkarlar." "Anlamadım. Nasıl yani?" "Demem o ki oğul, biz o büyüklerin sözlerini dinler, nasihatlerine göre yaşarsak onlara sahip çıkmış oluruz. O zaman onlar da bize sahip çıkarlar." Bir günde bir genç gelip, "Efendim, dünyada ve ahirette felaketlerden kurtulmak için ne yapayım?" diye sorunca, "Bunun bir tek çaresi var" buyurdu. "O nedir ki efendim?" "Kurtulanlarla beraber olmak." "Kurtulanlardan maksat kimlerdir ki?" "Allahu Teala'nın sevgili kullarıdır. Ehli sünnet alimleri ve evliyalardır. Bunlardır mesela." Delikanlı sordu. "Böyle zatlar yoksa efendim?" "Onlar yoksa kitapları var evladım. Onların kitaplarını okuyan da onlarla beraber sayılır." Bir günde bazı gençlere emri maruf yani İslam'a hizmet etmek kime nasip olursa çok sevinsin, çok şükretsin buyurdu. "Bu iş çok mu sevaptır?" dediler. "Elbette" buyurdu. Bir beldede küfre karşı emri maruf yapılırsa Allah Teala o beldenin hak ettiği azabı tehir eder. Emri maruf yapmayan beldeye ise azabı ilahi gelir.